Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zombi oyunu oynayacağız. Zombi Zombi Tsunami oynayacağız. Oyna dedik. Hop, böyle zıplayabiliyoruz. Hop. Allah! Lan ölme bak. Ölme sakın. Hop, seni bir yiyelim. Ay. Hop, bir dakika. O çift zıplayabiliyoruz. Allah. Melek olarak iyi geldik. Dört tane gerekiyormuş. Hoy, dört. Ya of. Şimdi. Hayır, çık çık çık. Ölme sakın. Hayır, çık, çık. Şu ablayı ye. Hop, şimdi. Şunu, şu adamı ye. Ya of, nasıl çift zıplıyordu? Ne, şöyle yapınca basılı tutmamız gerekiyor gene. Hop. O şey geldiğinde ekrana basılı tut. He, böyle. Hadi işte yaptık. Şuradan zıpla, hop bum. Hop, oy. Ya, oradaki adamı alamadım ama ama of. Ya of. Hop. Hadi. Ay. Oy, şu gizlemeli kutuyu al. Guns. Oha, ne oldu lan? Ne oldu bize? Hay. Melek olarak geri geldik. Hayır, hayır ya, keşke zıplamasaydım. Şuradan zıpla. Ya of, nasıl ya, nasıl? on bir yolda. Neyse, sorun yok. Şuradan nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız buradan? Ben bu şeye neye basacağım? He. Böyle yapacağız. Tek yay deneyin. Tamam, tek yay deneyin.
İyi de çarpı çıktı bunların içinden. Oo, bin dolar ve bin T L verdiler. Yapalım. Şimdi bilet. Bilet çıktı. Bunda da paya mı çıktı? iki yüz dolar. Buraya yıkıl. Tek yaydın. Hiçbir şey çıkma yok ki. Oo, bin dolar tamam. Bir daha dene. Ya hiçbir şey çıkmadı. Gene bin dolar. Bir dakika. Of kazı. Hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı gözüküyor. Şöyle ikisini birden kısabilirim. Tek yaydını. Tek yaydını. Ben gidiyorum. Aa, zombinin kafası ezilmiş. Hop. Doink. Doink. Şurada bir de zombileri ne kadar yediğimizi gösteriyor şu anda. İki, iki zombi var. Ve bir zombi daha. Sekiz, sekiz zombi olduk. Dokuz. Ay. Yedi kuşlu ilerliyorum zannettim bir anda. Bu neye bakalım? beş yüz dolar verdiler. Kupa. On zombi. Ben bu klasik zombili. Hop. Ben de şu andaki zombi var. Vallahi içinde üç zombi geyikli. Hop. Oy, oy. Gidiyordum az kalsın.
Yok, ben zombiliğimi ona yakalatmam. Nasıl da gittim. Hmm, beş. Hayır. Tamam. Yok. Ya kuşla devam edebilseydik. Ya bu ne? Ya bu ne oğlum?
Yağız, ketçap mayonez mi yiyeceksin?
Şu anda kaç tane zombi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş mi? Hmm. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Zombie Tsunami oynadım. Ve çok güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.